Bulanık fotoğraflarınızı bu şekilde netleştiren bir yapay zeka var arkadaşlar. Bu uygulama tamamen ücretsiz olarak çalışıyor. Hem Play Store'da hem App Store'da, yani hem iPhone'da hem Android'de kullanılabiliyor. Uygulamamızın ismi Remini, gördüğünüz gibi App Store'dan Play Store'dan indirip açabilirsiniz. Uygulamayı açtığınızda böyle bir ekran gelecek karşınıza. Birkaç ufak reklam gözükebilir. Hatta üyelik gerektiğini söyleyebilir. Sol üstten kapata tıklayarak devam edin. Hiçbir üyelik yapmadan ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz bu uygulamayı. Uygulamaya geldiğimizde çeşitli özellikleri olduğunu görüyoruz. Ama bizim işimiz fotoğrafı netleştirmekle ilgili. O yüzden yukarıya geliyoruz. Şimdi yukarıya geldiğimizde bu şekilde fotoğraflarımızı görüyoruz. Hangisini bulanıklığını netleştirmek istiyorsak buna tıklıyoruz. Ardından iki seçenek karşımıza çıkıyor. Bir tanesi geliştir reklam izle diyor. Diğeri ise reklamları ve sınırları kaldır diyor. Eğer reklamları ve sınırları kaldırmak istiyorsak para ödememiz gerekiyor. Ama bizim bununla herhangi bir işimiz yok. Direkt geliştir reklam izle diyeceğiz ve reklam izleme karşılığında ücretsiz bir şekilde fotoğraflarımızın bulanıklığını kaldıracağız. Şimdi buna tıklıyoruz. Karşımıza böyle ufak bir reklam çıkartıyor. Bir 15 saniye izlemek zorunda kalıyoruz. 15 saniye sonra reklamı kapatarak devam edeceğiz. Reklamımız bitti. Kapata tıklıyoruz ve karşımıza netleşmiş hali geldi. Şöyle bir yaklaştırarak göstereceğim size. Cam gibi. Özellikle şuraya bakın. Tarık Akın'a bakın. Aradaki değişime bakın sadece. Tarık Akın, Şener Şen. Bir anda fotoğraf ne kadar kaliteli geliyor. Yani bunu alın, herhangi bir yüksek kalite gerektiren slider'larda, PowerPoint sunumlarınızda ya da Photoshop görsellerinizde kullanın rahatlıkla. Bakın Münir Özkul'a. Adam gençleşmiş resmen. Program çok iyi çalışıyor. Ben özellikle mesela diyelim bir yere bir fotoğraf yüklemem gerekecek. YouTube'dayız, bir kapağı fotoğraf koyacağım ya da videoyu yaparken bir fotoğraf koymam gerekiyor ama netliği çok düşük diyelim. Direkt programı açıyorum telefondan. Ardından burada fotoğrafı yüklüyorum. Biraz reklam izliyorum. Netleştirip alıyorum. Özellikle arkadaşlar şimdi aile fotoğraflarınız olabilir, aile resimleriniz olabilir. Bunun gibi tatlı, güzel çekilmiş. Ama sırf bulanık olduğu için kullanamıyor olabilirsiniz. Alın güzelce, indirin, bu programı yükleyin. Bu şekilde ücretsiz bir şekilde netleştirebilirsiniz. Program hakkındaki fikirleriniz neler? Bu uygulama gerçekten güzel mi? Hoşunuza gitti mi? Yorum olarak bırakın. Eğer bunun gibi daha fazla uygulama görmek istiyorsanız yine yorum atarsanız ona göre farklı uygulamalarda deneriz sizle beraber. Şimdi bu fotoğrafı güzel kaliteli hale getirdik. Peki nasıl kaydedeceğiz? Onu da göstereyim size. Bu fotoğraf kaydetmek için arkadaşlar sağ üstte kaydet butonu var. Buna tıklıyoruz. Daha sonra reklam izleyerek kaydedebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir reklam izle diyor. Bu şekilde buna tıkladığımızda reklam izleyerek kaydedebiliyoruz. Şimdi burada bazı ayarlar da yapabiliyoruz bu arada. Örneğin renklere tıkladık. Gördüğünüz gibi iki farklı renk sundu bize. Diğerleri pro versiyonlar ama bizim onlarla bir işimiz yok zaten. Ama ilk baştaki daha mı iyi sanki? Yok, bu daha iyi değil mi? Orijinali daha yakın. Tıkladık, kaydettik. Arka plan geliştiriciden isterseniz bulanıklık ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yüz güzelleştiriciden de hani böyle güzel fotoğraflarınız vardır. Netleştirmişsinizdir. Bir de yüzünüzü güzelleştirmek isterseniz bunu seçebiliyorsunuz. Tıkladık. 1x'i seçtik. Kaydede tıkladık. Bir reklam izletiyor size. Ondan sonra fotoğrafı Galerinize kaydediyor. Peki siz aradaki fark hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten bu yapay zeka sizce iyi çalışıyor mu? Sizleri yorumlara bekliyorum. Bence çok güzel bir yapay zeka. Hatta ben bir yıl önce falan bunun videosunu çekmiştim. Çok fazla izlendi ama eskidiğini düşündüğü için insanlar tekrar denemek istemiyor o programı. Mesela arkadaşlarım falan bana soruyor ne yapabiliriz fotoğrafları netleştirmek için diye. Ben direkt bu uygulamaya yönlendiriyorum. Hem ücretsiz hem de güzel işinizi görüyor. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.